Aşağıdaki adımları izlenerek bir geometrik şekil çiziniz. O merkezli çemberin yarıçapı 8 santimetredir. Şöyle bir çember çizdik. Merkezimiz burası olsun. Yarıçapımız 8'miş. Çemberin dış bölgesinde bir A noktası belirleyip bu noktadan çembere B noktasında teğet olan AB doğrusunu çiziniz. Şöyle bir doğru çizelim sevgili arkadaşlar. Neymiş? B noktasında teğetmiş. Şurası da A noktası olsun. Peki gördüğünüz gibi AB 15 olarak alınacak. C çember üzerinde bir noktadır. Çember üzerinde bir nokta alacağız. Yukarıdaki verilere göre AC uzunluğu en fazla kaç santimetre olabilir? Yani çemberin üzerindeki bir noktanın A'ya en uzak olduğu yer neresidir demek istiyor. Tabii ki arkadaşlar AC'yi şöyle çember merkezinden geçecek şekilde çizersek çemberin diğer tarafında olursa, yani çapın diğer tarafında olursa C noktası, bu şekilde AC uzunluğu en fazla olacaktır sevgili gençler. Peki şöyle B noktasıyla merkezi birleştirdiğimiz zaman biliyoruz ki şurası dik olur. Yarıçapımız 8 verilmişti. Gördüğünüz gibi 8, 15, OA uzunluğu 17 olacaktır. Yarıçapımız 8 olduğu için OC de 8'dir. Dolayısıyla AC'nin tamamı gördüğünüz gibi 25 oldu. Cevabımız D'dir.